Adanus T V'den herkese merhaba. Şu anda aile hekimi Ahmet Batu ile birlikteyiz. Ahmet Bey, neler söylemek istersiniz?
Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Adana Tabip Odası Yönetim Kurulu e, Aile Hekimliği Komisyonu Başkanıyım. Ee, söylemek istediğimiz tabii çok şey var. Sizin e, sınırlı zamanınız içerisinde sadece şunları özetlemek istiyorum. Birincisi e, bu etkinliğimiz e, bir iş bırakma eylemi olması dolayısıyla amacı aslında e, yanlış bir yönetmeliğe karşı bir protesto eylemidir. Öncelikle bunun yanlış olarak ifade edildiği, ücret konusunda olduğu, çalışma koşullarımızın iyi olmasına rağmen maaşımızın arttığı şeklindeki yanlış söylemleri de düzeltmek istiyorum burada. Buradaki konumuz bizim mesleğimizi doğru düzgün yapabilmek amacıyla bu işlemleri yapıyoruz. Yoksa bir ücret artımı ile ilgili bir talep değil. Bir ceza yönetmeliği şeklinde çıkartılıyor. Çalışanla çalışmayan ayırt etmek adı altında ortaya atılan bu yönetmelik aslında tam tersine bir ceza yönetmeliği, bir maaş azaltma yönetmeliği şeklinde uygulanıyor. Biz bunu protesto ediyoruz. Bu arada vatandaşımızın da mağdur olmamasını da istiyoruz. Çünkü bazı ilaçların yazılmasındaki kısıtlamalar var. Biz bu kısıtlamalara da karşıyız. Bunun halkın sağlığını olumlu yönde etkilemediğini düşünüyoruz. Bakanlığın e, bu işlerle uğraşacağı yerine temin edemediği aşıları temin ederek sağlık ocaklarındaki aşı sıkıntısına son vermesi gerekirken ya da bebek öldüren çetelerle uğraşması gerekirken hekimlerin maaşıyla uğraşmasını uygun bulmuyoruz ve bu yönetmeliği kısa zamanda geri çekmelerini e, istiyoruz. Ben teşekkür ederim.